Selam dostlar. Bugünlərə bir dənə oyun tapmışam. Təzəliklə yüklədim. Bir dənə şeyimiz tapsam Play store Happy birthday to you. Ding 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 Baxacağım belə ters tutmalı oyun olsa oynayacağım. Olmazsa başka oyun oynayacağım. <Sessizlik> Böyle belə, belə ters tutmalı oyun değil. ya yani da bunu oynayacağım. Happy birthday to Ben ben ben. bir sizinle oynayayım. Ben adam kimi geçeyim bir daha oyunu Short life. Kulaştırma <laughs> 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 görün hara koyuyorlar. Paputi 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 pa paputi pa pa ti. <laughs> Mom kaldı.

Bu son akord vermiş ha. Başlayalım geçti. Evet. Adım Zeyd'i bu arada. Kanalımın adı Zemir'di çünkü kardeşimin e, adının birinci heyecası şeydi. E, Mir.

ne zannim sevin bu da geldi bu da öyle mi <laughs> <laughs> bunu da gel özlü özü diri olsun hiç pişirmedim <gülüyor> <gülüyor> onu bakan izle uzandı <laughs> 8820. İnalti də səhrəb. Qardaşımı da bəzən videolarda göstərəcəm. Super well. Super ender. Super ender. Super ender. La tili li li tili li li yok bir nana. Let's go. Let's go. Ah. En hoşladığım karakterler e, dostlar. Bir Edgar'dı, bir şey bir de ki şey etri məqalası, xoşduram. Amma ancaq küzdülərək. Həm də deyəndə, yani. Şimdi hamısını xoşduram. Gözü görmə. Onda sen yılmasan mı ben öldüreceğim? Tur'u kazandım. Tur'u kazandım. En, en büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Hiç ne diyemeden öldü bu. Öldü öldü. öldü. Ölecek, ölecek. Ölecek. Öldü ölecek. Ha bu. Sözümü geri, Sözümü, geri Sözümü geri aldım. Sözümü geri aldım. burada boğuldum bence. Ay yok. Maç bitti. Turu kazanmış. Ne ara öldürdüm ama sözümün de haber olmadı Paputi, paputi, paputi. dostlar diye de sen buna deyin. 3-14 kupon var. Ben aslında mini keçirdi kupalarım. Sadece sonradan sevimli diyen ama biraz tarzım. Ona göre şeylerim. şeylerin yanına yani tarzdan başladım. Is so This is so name. Bir daha bunu yok ya. El Primo. Ay yok ya El Primo daha güçlüdür. El primo min kupa ile elediğim videolar ve belki gelir. Gelse gelir. Ay da onu da cümleydi. Dostlar hem şöyle daha şanlıydım sizinle. Bu sefer hi, hi, oyunda biraz yakışıyorum diye ne oyunu çok da fikir verme. Gözü uçtum. Gözü çiğ çiğ uçtum. Ayet pişirmedim. Hem de bu esprilerin Öl Primo evet, Az galip Az galip Az galip Az, kalır. az, kalır, az, kalır, az, kalır, az kalır. İki tane İki tane elmasını yoksa Bırak yoksa Berli Bir iki bizimki üç dört kafını ört beş altı ders altı yedi sekiz finaliz dokuz on kırmızı ton yağın olmaz inanma asla pes etme bir bakmışım bir bakmışım testlerime öğrenemiyorum ha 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 o şimdi alır o şimdi yolu. Ha, bunu zehrem yedi. Ona göre bunu seçmem. <laughs> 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 Elə vaxt olacaq. 1 milyon abunə olacağım. <laughs> benim motivasyon konuşmak. Yani ne sağollaşıram dostlar. Ee, birazdan yine video gelecek. <laughs>